İnsanı diğer canlılardan değerli kılan nedir?
What makes the human being more worthy than any other species?
Şöyle ki, insanın değeriyle ilişkili ortaya çıkan bir takım sorular var. İnsanın değeri nereden gelir? İnsanın değeri ne kadardır? Ve hayvanlara kıyasla insan ne kadar değerlidir? Bu gibi sorular oldukça ilginçtir. Tanrı'ya inanan biri olarak, insan olarak sahip olduğumuz değerin varlığının en iyi açıklaması ve ana nedeninin Tanrı tarafından yaratılmış olduğumuz düşüncesindeyim. Bunun sonucunda muazzam bir değerle aşılanmışız. Tanrı'nın kendi suretinde yaratıldık. Eski Ahit'te böyle geçer. Yani bu Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların ortak inandığı bir şey. Hepimiz Tanrı'nın suretinde yaratıldığımıza inanıyoruz. Bu ne anlama gelirse gelsin eminim ki Tanrı'nın suretinde yaratılmış olmanın ne demek olduğu konusunda epey bir gizem var. Benim düşüncem, değerimizin bu gerçeğe oldukça bağlı olduğudur. Tanrı tarafından Tanrı'nın kendi suretiyle yaratıldık. Ve bunun kapasiteyle, yani düşünme ve akıl yürütme gibi şeylerle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Ki bunlar da insanoğlunun çok güçlü ve ayırt edici bir kapasitesidir. Çünkü zihinsel engelli olduğunu söyleyen insanların diğer insanlar kadar aynı türden içsel değere sahip olduğunu düşünürüz. Yani bu kapasite temelli bir yaklaşım değil, mesele yaptığımız ya da yapabileceklerimiz değil, daha çok kim olduğumuzla alakalı bir şey. Tanrı bizi bir bakımdan kendi suretinde çok özel varlıklar olarak yaratmış. Mesela hayvanların Tanrı suretinde yaratıldıkları söylenmez. İşte bu yüzden örneğin balık veya tavuk gibi şeyleri yerken rahatım. Fakat elbette hem cinsim olan bir insanı yemem. Bununla beraber hayvanların da değerli olduğunu düşünüyorum. Fakat insanlarla aynı değerde değiller. Senin hayatını kurtarmakla bir köpeğin hayatını kurtarmak arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım, köpeği gerçekten sevsem ve seni hiç tanımasam bile yine de bir insan olarak seni seçerdim. Ve bence hepimiz insanoğlu olarak bu sezgiye sahibiz. Ve bu ilginç bir nokta değil mi? Tanrı'ya inanan biri olarak bu şekilde düşündüğümü söyleyerek başladım. Fakat bence hepimiz insanoğlu olarak insanın değerini kavrama konusunda belli bir sezgisel yeteneğe sahibiz. Biz insan olarak diğer insanların büyük bir onur ve değere sahip olduklarının kutsal yönlerinin olduğunun farkındayız.
Ve bunun inançlı ve inançsız kişilerin ortak paydası olduğunu düşünüyorum. Bence tüm insanlar eğer dürüstlerse diğer insanların da hepimiz gibi muazzam bir değere sahip olduğunu sezgisel olarak anlayacaklardır. Aslında bazen sonsuz değer gibi bir şeyi söyleme taraftarıyım. Bu da gerçekten sadece teistik bir bakış açısıyla düşündüğümde mantıklı geliyor. Ama tabii bu bizim sadece atom ve molekül yığınından fazlası olduğumuz bir dünya görüşü. Biz gerçekten de Tanrı'yla bir ilişki kurabilen ve başkalarıyla sevgi bağı kurabilen, tüm kalbimiz, ruhumuz ve aklımızla, gücümüzle Tanrı'yı ve komşumuzu kendimiz gibi sevmeyi öğrenebilen sonsuz, ölümsüz varlıklarız. Bu nedenle bu çok ikna edici bir dünya görüşü. Çünkü ayırt edici ve güçlü insani değerlerle karşı karşıya kaldığımızda şu soru ortaya çıkacak. Bunu nasıl açıklarsınız? Bunu anlamlı kılan nedir? Bu tür bir değere sahip olmamızı anlamlı kılan dünyada ne var? Ve bence bu noktada asıl olan Tanrı'dır. Tanrı'nın varlığına olan inançtır. Bu değerin nereden geldiğine dair kusursuz, çok güçlü ve ikna edici bir açıklama sağlar. Hepimizin sezgisel olarak farkına varabileceği değer. Bu değer edinilir fakat sonra bunun açıklamasını nasıl yaparız? İşte bu noktada teizmin gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Bu yüzden insanın değeri sorusuna vereceğim temel cevabım budur. Diğer ahlaki bakış açıları arasında gerçekten kanıtsal olarak Tanrı'nın gerçekliğine, Tanrı'nın varlığı ve hatta Tanrı'nın iyiliği yönüne işaret ettiğini düşündüğüm bir mesele. Bir Hristiyan olarak düşüncem, Tanrı'nın hepimizi önemli, haysiyetli ve değerli varlıklar olarak yarattığı fikrinin gerçekten kuvvetli bir yönünün olduğudur. Ayrıca Tanrı bizi seviyor, hepimizi seviyor ve bunu bize söylüyor. Hristiyanlığın kutsal kitabında Tanrı'nın bizi yarattığı ve bu nedenle çok değerli olduğumuz geçer. Günaha düştük, isyan ettik ve her halimizde insan olarak hepimiz sevimsiz hale geldik. Ama bu günaha batmış halimizde bile Tanrı bizi kurtuluşumuzu mümkün kılacak kadar sevdi ve bize elini uzatıp bunu ikram etti. Bu da oldukça güçlü ve tesirli bir söz. Esasen bu tür kanıtların başlı başına Tanrı'nın varlığına işaret ettiğini düşünüyorum. Ayrıca bir Hristiyan olarak özellikle benim için muazzam bir anlam ifade ediyor. Oxford'da ders veren Austin Bauer adında bir Hristiyan düşünür vardı ve C S Lewis'in bir meslektaşıydı ve bu konuda diğer insanların değerinin nasıl sezgisel olarak anladığımızla ilgili bir yazı yazdı. Başkalarının değerini neden bu kadar güçlü hissettiğimizi anlamlandıramadığımız için bir tür hayal kırıklığı hissetmemiz gerektiğini söylemişti.
Ve derin sezgisel tanımamız ve başkalarının değeri konusunda nihayetinde en iyi ve hatta belki de tek açıklamanın bir anlamda Tanrı'yı komşumuzda ve komşumuzu Tanrı'da görmek olduğunu söylemişti. Bu, insanların yüce Tanrı görüşüne sahip olmalarının bir sonucu olarak ortaya çıkan bir görüştür. Tanrı bizi sebepler, amaçlar ve onunla kardeşlik için yaratan bir sevgi tanrısıdır. Ve C S Lewis bir keresinde sıradan insan yoktur demişti. Sokağı temizleyen adamdan mağazadaki tezgahtarına kadar tanıştığınız herkes Tanrı'nın suretinde yaratılmış ölümsüz bir varlıktır. Ve kişi o kadar önemli ve o kadar değerlidir ki bunu neredeyse aklımız almaz. Geçenlerde on dört yıldır birlikte çalıştığım, çok sevdiğim bir arkadaşımı kaybettim ve birkaç yıl önce o bölgeden taşınmak zorunda kaldım. on yedi Haziran yazında ölüm haberini almadan bir gün önce onunla konuşmuştum. Şoke ediciydi. Son aylarda bu sevgili dostumun vefatını düşünüyordum. Sonra vay be, ne değerli bir insan, ne güzel bir hayat yaşadı diye düşündüm. Ama sonra aklıma geldi ve bunun herkes için geçerli olduğunu hatırladım. Tüm insanlar gerçekten önemli ve özünde değerlidir. Kutsal, ölümsüz varlıklardır. Ve komşumuzu kendimiz gibi sevmeyi öğrenme süreci zor bir süreç olabilir. Ama bizim işimiz bunu uygulamaya koymak ve diğer insanların ve insan olarak bizim ne kadar özel olduğumuzu gerçekten kabullenmektir.